Kapuzbaşı şelalelerine hoş geldiniz. Öncelikle bilinmesi gereken burada birden fazla sayıda şelale bulunmaktadır. Ve burada bulunan şelalelerden birisi Türkiye'nin en yüksek, dünyanın ikinci yüksek şelalesi olma özelliğini taşımaktadır. Burası Kayseri'ye 145 kilometre, Yahyalı ve Adana'nın Aladağ ilçelerine 55 kilometredir. Burada ne tarafa bakarsanız bakın bir şelale ile karşılaşmaktasınız.
Tüm dostlarıma merhaba. Şu anda Kayseri ili sınırları içerisindeyiz. Yahyalı'dayız. Yahyalı ilçesindeyiz. Kapuzbaşı'na geldik. Kapuzbaşı Şelalesi gerçekten çok güzel bir şelale. Burada biraz buranın yolu zor oldu ama değdi. Şelale gezimizi yaptık. Oranın videolarını izlediniz. Şimdi burada Aladağlar Milli Parkı'ndayız. Kampımızı yapacağız inşallah. Sabah da Kayseri'ye doğru yöneleceğiz. Burası da güzel bir yer kamp için. Masalar mevcut, su mevcut, lavabo mevcut. Yan tarafta bir bina var. Orayı da gösterelim. Abi de sağ olsun bize yardımcı oldu. Çadırlarımız, sabaha kadar buradayız.